Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Oğuz Bey tekrar merhaba. Şimdi bu turda gün birincisi netleşecek.
Merhabalar İbrahim Bey.
Elif Hanım mı olacak, siz mi olacaksınız diye. Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum, bankacıyım.
Evet.
Bankacılıktan arta kalabilen vakitlerimde de kedilerimle vakit geçirmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Kaç tane kediniz var?
İki tane var. Aslında biri misafir, kız kardeşimin kedisi.
Ha, siz de bir süreliğine.
Evet, bir süredir ben de.
Çok güzel. Peki neler yapıyorsunuz başka? Yani hobiniz var mı mesela?
Aslında motor sporlarını çok seviyorum, takip etmeye çalışıyorum.
Yapıyor musunuz peki?
Karting yapmaya çalışıyorum ama Türkiye'de imkanlar biraz kısıtlı olduğu için zor olabiliyor.
Ya. Yurt dışında yapıyor musunuz?
Yurt dışına çıkma imkanımız yok.
Yok, onu yapmıyorsunuz.
Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Aslında çok daha iyiydi. Bir sözel bölüm mezunuyum ben.
Hmm. Evet.
Ama şu anda finans sektöründeyim. Yaklaşık 2 yıldır. Şu an sayılarla daha iyi.
Biraz matematikle ilgilisiniz bu aralar diyorsunuz.
Evet. Evet.
Bakalım peki bir puan var mı diye sormuştum size. Yok gibi bir şey dediniz.
Yoktu. Kendimce iddialıydım.
Evet.
Ama yarışmacı arkadaşları <laughs> gördükten sonra şu an önemli olan katılmaktı moduna geldim.
Sormayın ya nasıl? <laughs> Önemli olan katılmak, eğlenmeye geldik gibi cümleler.
Evet.
Çok haklısınız ama onlar da öyle başladı biliyorsunuz. Tedirgin tedirgin başladılar, yapıştırdılar puanları, gittiler. Belki sizde de öyle olur.
Umuyorum.
Bakalım, başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Nazım yazan kimse.
Şair,
Şair doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor bakalım. İşler yolunda gitmediğinde karaya oturan bir taşıt.
gemi,
Gemi doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Buyursunlar. Ortanca zanaatkar.
esnaf,
Değil. Ortanca zanaatkar. Şimdi bunun kalfa doğru cevap.
kalfa,
Yine beş harfli tek başına bir kelime alacağız şu soruyla. Canlı, neşeli ve hızlı bir biçimde anlamlarına gelen allegro teriminin kullanıldığı sanat dalı.
müzik,
Müzik doğru cevap. Efendim altı harfli bir sıfat soruyoruz şimdi şu soruyla. Bakalım hangi soruyla? Meşru, legal sözlerinin Arapça kökenli karşılığı.
yasal değil, yasal değil.
Legal. Ne? Yani onun Arapça kökenli karşılığı.
Harf alabilir miyim?
Harf aldık. K.
Kanuni,
Kanuni doğru cevap. Efendim altı harflerden devam ediyoruz. Gelsin bakalım soru. Çeşitli organik maddeler bulunan genellikle killi, koyu ve yapışkan çamur.
Balçık.
Balçık doğru cevap. Balçık sesi çıkardım ya.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Efendim 7 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım cevap, aman soru. Paranoyanın ham maddesi.
Harf alabilir miyim?
Alırsanız 1 dakika 14 saniye arttırmanız lazım.
Sanrı gibi bir
Değil. Paranoyanın ham maddesi. Vesvese de denir.
kuruntu.
Kuruntu doğru cevap. Efendim 3600 puandayız. 2 dakika 58 saniye süremiz var. Bir harf alabilirsiniz. O harfi alırsanız 1 dakika 15 saniye arttırmanız lazım. Almazsanız sonsuza kadar sürenizi kullanabilirsiniz. Şimdi efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Bir deniz canlısı soruyoruz size. Gelsin bakalım sorusu. Kerevitin lüks sofralardaki kuzeni. Kerevitin görümcesi falan. Yok öyle değil. Lüks sofralardaki kerevitin şeysi işte.
İstakoz.
Buyurun.
İstakoz.
Istakoz doğru cevap. Efendim şimdi 8 harfli böyle melez bir birleşik kelime soruyoruz size. Gelsin bakalım. Çok büyük, aşırı derecede büyümüş şehir.
Megakent.
Megakent doğru cevap. Efendim isim soylu bir sözcük soruyoruz şimdi. Yine 8 harfli, inanır mısınız? Buyursunlar. Konsantre ve yoğun aromalı İtalyan sirkesi.
Balzamik.
Balzamik doğru cevap. 9 harflilerdeyiz efendim. Bir birleşik kelime cevaba ihtiyacımız var. Bir renk soruyoruz. Buyurun. Gelen ışığa göre dalgalı görülen yeşille lacivert arası renk.
Sedef.
Değil. İki kelime. Bir canlı şeysi. Uydurun efendim.
Yani hiç inanın gelmiyor yani. Şu an hep mavi pembe tonlarındaki renklere kafam gidiyor.
Anladım. Pembe niye bilmiyorum ama yeşille lacivert arası bir renk. Orada bir pembe yoktur diye tahmin ediyorum. Böyle yeşille koyu lacivert.
Su yeşili.
Değil. Bir canlı ismi var içinde.
Bir harf alabilir miyim?
Gitti, harf alırsak gitti.
O zaman almayalım.
Almayalım. Bir canlı şeyi var. Bir canlı var rengin içinde.
Evet, evet.
Yani o canlı üzerinden tarif ediliyor bu renk.
Aslan ağzı.
Halk arasında gövel denen bir hayvan var. Biliyor musunuz ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Az daha diyordum. <laughs> Bir kümes hayvanı efendim.
Tavuk.
Değil.
Ördek.
Sayın efendim. Ne?
Ördek.
Ha.
Ördek yeşili.
İlk kelime ördek.
Ördek ağzı.
Değil efendim. Başka neresi olabilir?
Ördek boynu.
Daha evet, devam. Evet.
Ördek gözü.
Değil efendim. <laughs> Evet.
Yok, ördek.
Sayın efendim, ördeğin o, kanat çok gittiniz.
Kanat. Kuyruk. Ayak.
Ördek yukarı doğru çıkın efendim ördek.
Tüyü. Ördek sırtı.
Daha yukarı çıkın efendim.
Ördek boynu, ördek kafası.
Yukarı, ne ördek?
Kafası.
İşte ona başka bir şey deyin.
Ördek başı.
Ördek başı basın, ördek başı doğru cevap. Gerçekten size helal olsun. Nasıl da bildiniz.
Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Yeşil başlı gövel ördek. Duymamış mıydınız hiç?
Hiç duymadım. Ben ilk defa karşılaştım.
Ben de duyduğum gibi unutmadım zaten. Siz de unutmazsınız diye tahmin ediyorum. Efendim şimdi 9 harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yapım eki almış bir sözcük. Gelsin sorusu. Doğru olana yakışır davranış.
Yakışıklı.
Doğru olana yakışır davranış diye bastım diyorsunuz.
Evet.
Size helal olsun.
Allah Allah. Yani yakışıklı, yakışandan öyle bir şey çıkarırdım yapım ekli ama
Doğru olana yakışır davranış. Yakışıklı benim Oğuz Bey.
doğru söylüyorsunuz.
Doğru olana yakışır davranış başka bir şey.
Gerekli.
Doğru kişiye yakışır davranış. Geliyor.
Gelmeyecek.
Geliyor.
Gelmeyecek maalesef.
Gerçekten mi ya? Yani doğru ya bu kişi. Ona ne yakışır mesela? Dürüstlük olacaktı Oğuz Bey.
Çok uzaklarda aradım.
Üzgün alkışı yedik ağzımızın üstüne sevgili izleyenler.
Çok uzaklarda aradım.
Hiç beklemediğimiz bir anda. Gelmedi mi aklınıza gerçekten?
Yani çok uzaklarda aradım.
Değil mi?
Daha farklı bir şey kondurmaya çalıştım.
Tahmin ettim. Efendim 10 harfli ilk aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazıldığı da görülüyor. Gelsin sorusu bakalım. 10 saniyemiz var.
Gökyüzünde şenlik yaratan ancak kuşlar için ölümcül risk taşıyan eğlencelik patlayıcı.
Havai fişek.
Havai fişek doğru cevap. Efendim son aradığımız cevap iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Deyim olduğu için biliyorsunuz mecazi anlamı var. Gelsin bakalım sorusu. Olumlu davranış ve yetenekleriyle öne çıkmak, önem kazanmak.
Harf alabilirim.
Harf alabilirsiniz. Aldık harflerce. Yetenekleriyle öne çıkmak.
Göze batmak.
Göze
Göze
batmak rahatsız edici bir şey de bu olumlu bir şey.
göze girmek.
Göze girmek doğru cevap. Vallahi Oğuz Bey'i tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında ördek başında patlamıştık.
Evet.
<laughs> Oradan sizi kurtardık, gerisinden alamadık elinizden. Harika yarıştınız ama oralara kadar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok tebrik ediyorum. Tekrar görüşürüz diye umut ediyorum.
Umuyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Oğuz Bey'i alkışlayarak yerine gönderiyoruz ve Elif Hanım'ı yanımıza alıyoruz.